Tekvandoyla tek kişiyle, çift vandoda çift kişiyle dövüşürsünüz.
Salla salla, sen seversin yalanı.
Anlaşıldı mı?
Bitches! <laughs>
Mesela biri size mother sister küfretti, ne yaparsınız?
Bacısınız, stalklarız.
Çok fazla Flash TV izliyorsunuz. Kavga yok.
Ne yani teacher, biri ebenizin Mars'ında su bulsa susar mısınız?
Tabii susarım. Sonra da o suyu ılık ılık içerim.
Bir deneyelim teacher.
Olur student.
Köprü altı cam cam, seni dürsün Richard amca. O laflar boy boy, avradına dinletelim solca boy. Vaftiz suyumu içerim, büyük annenin evinin önünden geçerim. Çik çiki çik çiki hurmalar, Noel Baba yılbaşında avradını tırmalar.
<laughs> Neyse, antrenmana geçelim. Pembe kuşak, gel buraya.
Canım seni çağırıyor.
Ne gideceğim ayol?
Ses tonuna saygı duydum, ben çıkıyorum.
Şimdi seni biraz döveyim. Canın yandı mı?
No pain no gain Brahman.
Şimdi sen vur bana. Aa.
Teacher, çocuklar hocanızı kilisenin sebiline götürün.